Orada yapacağız değil mi? Kırmızı Oda'da değil.
Mert, sen benimle bir konu konuşacaktın.
Ha doğru. Ya sohbet edelim.
Bana niye bakıyorsun? Ben seninle bir şey konuşmayacaktım.
Vallahi.
Nasılsın bugün? İyi misin?
İyi vallahi, sen nasılsın?
Dün işlerini halledebildin mi?
Yorgunum biraz. Hallettim, hallettim. Biraz yorucu geçti sadece. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok.
İyi, halledebilmene sevindim. Bayağı kaymış.
Eyvallah.
Bayağı böyle eskilere bir gittim şu an böyle <laughs> oturduğumuzda. En son yine öyle oturmuştuk.
Değil mi?
Öyle <laughs> bir hatırladım.
<laughs> Aynen. Bir sert konuşmalar, bir yumuşak konuşmalar, bilmem neler falan filan derken.
Vallahi zaten sen bizim aramızdaki ilişkiden bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle.
Evet, ortası yok.
Neyse en azından dengeleyebiliyoruz artık.
Bence de.
Eskisi kadar da değiliz.
Ben de öyle hissediyorum.
Kavga ediyoruz ama yine de bir şekilde ortada buluyoruz.
Aynen. Ve çok medeni konuşuyoruz.
Evet evet.
Senden bulaştı biraz bana medenilik.
<laughs>
<laughs> Çok ilginç.
Güzel güzel olsun. Yani diyalog kuruyoruz. Yani en azından bunu adapte olabildik beraber.
Farkındayız. Sıkıntı yok. Evet.
Benim seninle konuşmak istediğim konu aslında Yeliz ve senin hakkındaki ilişkiydi. <coughs> Zaten sana söyledim. Seninle Yeliz'le olan arandaki ilişki hakkında düşüncelerimi sana ifade etmiştim zaten.
Hı hı. Evet.
İlişkinizi herhangi bir şekilde bir kötü düşüncem yok. Sadece şunu demeye çalışacağım. Yeliz'le hep biliyorsun en baştan beri arkadaş kalmaya çalışmıştık.
Evet.
Ve Yeliz'e arkadaşım. Hani herhangi bir şekilde geçmişe dönük herhangi bir duygu, hissiyat, ortada herhangi bir şey yok. Herhangi bir şeyin olur da yok.
Tamam.
Uzun vadeli olacak dedi, asla öyle bir durum yok. Sadece şey demeye çalışıyorum. Hani sonuç olarak Yeliz olan benim arkadaşımdan rahatsız olmanı istemem. Çünkü bundan bir önceki beraberliğe devamlı, yani iletişim kurduğunuz zaman Yeliz'in benimle konuşmasını istememiştin.
Ha, anladım. Evet.
Bundan rahatsız olduğun için.
Hı hı.
En azından böyle bir konuşma yaparsak belki bu noktada için rahat olur. Böyle bir konudan rahatsızlık duymazsın diye düşünüyorum.
Anladım. Hı hı.
Ve böyle olmasını istiyorum. Benden rahatsız olmanı istemem. Bu konu hakkındaki düşüncelerin nedir?
Ben dün Yeliz'e benzer bir konuşma şöyle yaptım. Ben genel olarak şöyle bir karakterim. Benim kız arkadaşım eski tanışma yolunda olduğu ya da eski erkek arkadaşıyla sohbet muhabbet edemez. Arkadaşlık kuramaz, herhangi bir yorum yapamaz. Benim karakterim bu.
Hı hı.
Normal kritikte bir soru olur, görüşleri söylenir. Onun dışında merhaba merhaba dışında asla böyle bir şeye müsaade etmem. Benimle olacak kadın böyle bir pozisyona zaten beni sokamaz, sokturtmam da. Ama ben Yeliz'e bunu biraz daha tam tersi bir konuşma yaptım. Mesela Selin de hatta işte bir şeyler söyledi böyle seninle alakalı bize. Biz baş başa oturuyorduk Yeliz'le beraber. Yeliz böyle tam yorum yapacak böyle ama biraz, biraz çekiniyordu yani böyle. Orada direkt ben onu şöyle bir ifade ettim. Hani Mert hakkında yorumlar yapabilirsin, arkadaş olabilirsin. Bu da zaten Mert olduğu için. X bir aday değil, genel olarak Türkiye şartlarında ben senin kadar iyimser İstanbul beyefendisiz görmedim.
<laughs>
Bak çok ciddiyim.
Teşekkür ederim.
Ben bunu zaten sana en başında da hep senin samimiyetine inanıyorum diye kelimelerde kullanıyordum.
Çok düşüncen teşekkür ederim.
Bu Mert olduğu için dedim yapabilirsin. Çünkü Mert'ten herhangi bir şey zarar, Öyle bir şey söz konusu olamaz. Senin yapını, karakterini buradaki herkes biliyor, evdeki herkes.
Neyse o.
Ben de biliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O yüzden dedim ki Yeliz'e rahat bir şekilde yorumlar yapabilirsin. O da yorum yapabilir. Ben rahatsız olmam. Zaten objektif yorumlarını yapar. Olma olasılığınızı zaten hiçbir şekilde düşünmüyorum. Tamamen arkadaş manasında yorumlar yapabilirsiniz. Bir sıkıntı yok dedim Yeliz'e. Sen bana bugün böyle bir konuşma yaptın. Sıkıntı yok, eyvallah. Ama bu sen olduğun için bu arada. Normalde başka birisi olsaydı kralına izin vermem. Çok ciddiyim bak.
Teşekkür ederim yani en azından bana güvendiğin için sana teşekkür ederim öncelikle. Çünkü böyle bir süreçte her gün beraberiz, sürekli beraberiz. Ya bundan bir rahatsızlık duymanı sen benden dolayı bir rahatsızlık duymanı istemiyorum.
<laughs> Var mı? Var mı?
Ne oluyor lan?
<laughs> Ferhat, Dayıoğlu.
Bir dakika, senin tikin mi var? Dur dur.
Ferhat yandın.
Ferhat.
Bu evde rahatlanan.
Gel gel. Gel Murat'ların yanında yapalım gel gel. Murat'ın yanında yapalım gel. Dur gel sen gel.